Dünyanın bir numaralı sosyalleşme sitesi Facebook halka açılma planlarında sona yaklaştı. İnternet devinin 5 milyar dolarlık halka arzı yönetmesi için Morgan Stanley'i seçtiği bildirilirken bu rakamın talebe bağlı olarak yükselme ihtimali de bulunuyor. Mark Zuckerberg'ün 2004'te Harvard'da okurken yurt odasında kurduğu site hızla büyüyerek dünya genelinde bir fenomen haline geldi.
This is I'll be a Facebook user in Spotify isn't going to have.
That many IPOs come out being very, very overvalued because they get so hyped up and investors are so taken in by the story that they're willing to pay any amount just to be able to get into the stock.
Birçok halka arzda aşırı fiyatlar gördük. Çünkü yatırımcılar anlatılan hikayelerden o kadar çok etkileniyorlar ki bu hisselere sahip olmak için her fiyatı ödemeye hazır hale geliyorlar. 800 milyon kullanıcısıyla liderlik koltuğunu açık farkla elinde bulunduran internet devinin 2011 yılı gelirlerinin 3,3 milyar euro olduğu tahmin ediliyor. Bunun çok önemli bir kısmı reklam gelirlerinden elde edilirken 650 milyon euroluk karla yüksek bir marj yakalaması ve daha da ötesi gelecekteki potansiyeliyle yatırımcıların ilgisini çekiyor. Facebook'un halka arzdan sonraki performansı da merak konusu olacak. Çünkü geçen yıl oldukça başarılı bir arz gerçekleştiren LinkedIn'in hisseleri ilk işlem gününde iki katına çıkınca yeni bir teknoloji balonu mu oluşuyor soruları yükselmişti. Her ne kadar Aralık ayında halka açılan Zynga hisseleri aynı performansı göstermese de uzmanlar şimdiden Facebook'tan yeni bir rekor bekliyor.